Yansın son sigaramın ucunda, yansın bütün hayallerin. Çektikçe dumanı içime, boşalsın gözümün okyanusları. Sele kapılsın hayallerin. Ya da bir rüzgar savursun, dağılsın öylece. Kalsın bırak bende kalsın. Tozlanmış, eskimiş bir resmin. Sokak sokak dolaşır, haykırırım herkese. Bir resimle sevdim diye. Hani en büyük hayalimdi ya, sabahları senin yanında uyanmak. İşte ben bir resimle kavuşurum hayallerime. Ya da boş ver. Ne bir resmin kalsın bende, ne de ismin. Uyuduğumda kapanan gözlerim sabaha açılmasın. Doğmasın güneşlerim. Gündüzlerim kararsın. Her şey yaşandığı kadar anılsın. Son sözümse sevdiğim. Hani bir hayaldi ya bu. Bırak öyle kalsın. Bırak öylece kalsın. Hani bir hayaldi ya. Bırak da hayal kalsın.